Evet arkadaşlar, bir paralel kenar sorusu ile soru çözümlerimize devam ediyoruz. Şimdi şekle baktığımız zaman veriler şekilde hepsi yazılmış, işlenmiş ve alt taşlıklara baktığımız zaman da arkadaşlar bu şekilde gözüküyor. Devam edecek olursak, şimdi soru çözümüne geçecek olursak arkadaşlar 2 alfa, 3 alfa verilmiş. Burada ikizkenar bir üçgen gördüğümüz zaman arkadaşlar hemen şuraya şöyle bir diklik indiriyorum. Bu diklik ikizkenarda tabanı iki eşit parçaya 3 3 diye ayırdı. Yani 6'yı silelim buradan. Tamam, burayı bu şekilde yapmış olduk. Ve şu açılarda alfa, alfa. Arkadaşlar ben şuraya da alfa diyorum. Sebep burası 3 alfa. Paralel kenarda karşılıklı açılar eşitti. Buranın da 3 alfa olması gerekiyor. Bunu da bu şekilde yapmış oldum. Peki oradaki şu eşitliği nasıl kullanacağım arkadaşlar? Bakın şununla şu eşit, hepsi eşit zaten de. Alfa, alfa, alfa. Şu üçgene bakın. Burada arkadaşlar bir açıortay var. Şununla şu kanatla şu kanatı karşılaştırıyorum. Açıortay olduğu için şu çizgi. Burası 3 ise burası 3K. Burası 5 ise arkadaşlar burası ne yapar? 5K yapar. Değil mi? Açıortayın özelliğinden bunu söyledik. Şuradaki açıortaydan söyledik. Baktığımız zaman hatta onu gösterelim mesela. Şöyle bir de şöyle göstereyim onu. Hani 3'e 5 ya. Açıortay ya burası. 3K 5K. Bu şekilde söyleyebiliriz. Şimdi baktığımız zaman buradaki üçgen K yerine 2 yazdığımız zaman 6, 8, 10 üçgeni olur değil mi? Tak diye uyar. 8 burası, 6, 10. Yani benim buradaki amacım BE'yi bulmaktı. Pardon, BF'yi bulmaktı. Ve orayı da arkadaşlar 10 olarak buldum. Bakın. Şu BF uzunluğu artık 10. Bana neyi soruyor? CF'yi soruyor. Şimdi buraya baktığımız zaman şurası şuraya paralel ya. 5'te 5K kadar uzunluk varsa 6'da 6K kadar uzunluk var. Şu üçgene bakın arkadaşlar. Ve zaten bundan sonra soru bitiyor. 11K toplamı 10'a eşit ise 5K arkadaşlar nedir? Yaptığımız zaman buradan 50K bölü işte 11K, o da ne yapar arkadaşlar? 50 bölü 11 yapar bizim cevabımız ve böylece arkadaşlar sorumuz biter. Herkese bol şans.